Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zaharova, Erdoğan'ın açıklamalarına odaklandık. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ankara'nın Rusya ile iki ülkenin halklarının temel çıkarlarını karşılayan, karşılıklı yarar sağlayan çok yönlü işbirliğini geliştirmeye devam etme niyetinde olduğu yönündeki açıklamalarına odaklandıklarını belirtti. Sözcü Zaharova, böyle yapıcı bir tutumu memnuniyetle karşılıyoruz. Kendi payımıza böyle ikili bir anlayışın uygulanmasını teşvik edeceğiz ve ortaya çıkması gereken sonuçları takip edeceğiz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.